Cihangir'le alışveriş yapıyoruz. Cihangir bir sürü şey alıyor. Evet, ne aldın Cihangir? Biskolata almış. Danone almış. Ondan sonra Toy Box.
Ondan.
Toy toy mu? Toy Box mu? Ne o?
Ondan.
O ne?
İki.
Ne bu?
Ondan. İki.
Bakalım bu neymiş? Ah bir dakika dur. Ha, sürpriz yumurta.
Ya ve bunu.
Sürpriz yumurtaymış. Ah. Sürpriz yumurta aldık. Evet. Başka ne aldık? Çokonat aldık. Çokament. Bekle beni Cihangir. Bekle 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 dur.
Şey A yüz birin içinde.
Ha?
Hepsini onu.
Aa, ne kadar güzel.
Melike'nin arkadaşı.
Hangisi?
Şey var ya.
Cihangir nereye gidiyorsun? Çamaşır. Çamaşır suyu falan mı alacaksın? Temizlik mi yapacaksın Cihangir? Ay çok güzel şeyler var. Cihangir bekle beni. Bakayım neler aldın, bir daha bakayım bakayım neler aldın. Hep abur cubur almışsın ama hiç faydalı bir şey yok orada. Hep abur cubur.
Bu bu yapma.
Oğlum hep çikolata alıyorsun sen. Hep çikolata tarzı alıyorsun. Ay, aa. Cihangir hep çikolata tarzı aldın. Bırak onları bırak. Hep çikolata tarzı. Bir tane çikolata al. O kadar alma. Baksana hep çikolata bir tane. Onu bırak. Bir, diğerlerini bırakır mısın? Diğerlerini bırak. Bak gel burada neler var bakalım gel. Aa, kurabiyeler var, börekler, poğaçalar var. Cihangir. Baksana kekler var. Gel çok güzel gel. Bu tarafa gidelim biraz daha. Yürü. Ay dur bekle. Bekle bekle bekle. Ay. Düşürdük bak, şampuan düşürdün. Geri koyalım yerine. Ay, Cihangir yıka. Cihangir yıka yıka gidiyorsun. Ay bak kaza yaptı. Bekle dur. Ay, ay. Cihangir koşma dur beni bekle. Gel. Cihangir koşma. Ah, bak Fatma ablasını gene buldu. Fatma bu kız, bu çocuk koşup koşup duruyor ya. Bütün abur cuburları topladı ya. Bütün abur cuburları aldı ya. Baksana şuna. Hepsini aldı abur cuburların. Cihangir bırakır mısın? Bir sürü çikolata aldın. Bırak onları. Cihangir. Sen ne aldın acaba? Evet, e, bir çocuğun şeyine bakıyoruz. Bir tane daha çocuğun sepetine bakıyoruz. Seninkinde ne var? Göster çabuk. Göster. Aa, salça. Ya.
Benim değil.
<laughs> Kimin? Ablanın. Cihangir'inkinde ne var? Bir sürü abur cubur. Gel buraya gel. Başka yerlere gidelim bakalım.
Kaza yapıyor anca. Baksana anca sana vurmaya çalışıyor. Cihangir kaza. Aa, Allah seni ya kız. Kovul bak buradan da kovulacağız. Bak en sonunda kovulacağız buradan. Cihangir yapmayın. Aa, kovacaklar bize. Önce kovulmadan çıkabilir miyiz? Marketten kovulmadan çıkabilir miyiz Cihangir? Hadi. Cihangir. Evet. Burada da birisi makarna stoğu yapıyor herhalde. Makarna yiyip yiyip şişeceğiz. Evet.
Al onu da.
Cihan, Cihangir sen iyi oyun buldun kendine ha. Bak. <laughs> Çikolataları aldı ya. Bütün çikolataları aldı ya. Çok mutlusun değil mi? Bir sürü çikolata aldın diye çok mutlusun. Ne bakayım, göster bakayım neler aldın. Hadi tek tek göster Cihangir. Cihangir tek tek göster bakalım neler aldın. Bu tarafa gel. Şşt. Gel buraya. İki tane sakız aldın. Koydun oraya, gördüm. Gel, iki tane sakız koydun. İkisini ne yapacaksın? Birini bırak. Fatma şunu birini alsana. Aa, birini al. Bir, birini al. Gel tamam, bu tarafa gel. Şşt, Cihangir bir tane al. Bir tane. Oğlum iki tane sakızı ne yapacaksın? Burası. Tamam gel.
Bak bir tane aldıncı.
Tamam Cihangir. Bir tane aldık yeter. Bir tane Cihangir. Her şeyden birer tane alıyorsun. Gel.
Her şeyden birer tane Cenk.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Ay ay bak koşmaktan öksürük tuttu seni Cihangir. Öksürük tuttu koşmaktan. Çok koşma gel bekle. Çok koşmuyoruz.
Gel gel.
Sun hala hala bir şeyler alıyorsun Cihangir. Ne aldın? Soğuk çay mı? Ice tea mi aldın? Gel tamam bu tarafa gel. Orada çıkış parasını ödememiz lazım önce. Çıkış orası Cihangir. Evet Allah'ım bizi yine... Ha bak çıkın diyecekler şimdi bak. Cihangir gelir misin oğlum? Şşt, oyun buldu kendine ya. Yürü gel.